Evet, selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte Age of Minecraft'ın muhtemelen e, üçüncü sezon sekiz, dokuz, on ya da on kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bölüm sayısını hatırlamıyorum. Bugün abi yayında ne yapacağımızı söyleyelim. Ne yapayım birader? Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde şurada tekrardan bir gösterelim. Ee, boss fight'larına gitmiştik. Şu oyunun sesini de biraz açalım. Burada boss fight'larına gitmiştik. Hemen hemen bütün boss'ları öldürmüştük. Bir tane boss kalmıştı. Onu da gösterelim. Şu. Bu boss kalmıştı. Bunu bugün bu bölümde keseceğiz. Ama önce e, yapacağımız bir aktivite var. O da şu. Benim büyük bir projem var. Bunu yalan yok bir yayıncıdan gördüm. Adal'dan gördüm. Ve çok hoşuma gitti. Ee, çok çok öncesinden çekmişti belki de bu videoyu ama onu oradan gördüm. Ve çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bunu dedim kendi dünyamda neden yapmayayım? Neticede hemen hemen e, aynı modlar değildi. Aynı boss türlerinden de vardı. Bizimki biraz daha kolay sadece. Farklı şeylerimiz var. Bizimki biraz daha kolay olabilir. Bizde silah var. O da şu. Bunların hepsini şuraya bir alalım. Tamam, bunlar burada kalabilir. Şuradan biraz sandık alalım. Yeterli olacak. Kılıcımız burada. Yemeğimiz burada. Altın elmamız falan filan, bunların hepsi burada ama altın elma bize çok lazım olmayacaktır diye düşünüyorum. Sadece şunu bırakalım. otuz üç bifteği alalım. Altın elmayı da biz <laughs> ne olur ne olmaz yanımıza alalım. Ee, orada gördüğüm bir şey var. Bizim end portalını ben nereye koymuştum? <clears throat> Ha, bizim end portalını ben bir yere koymamıştım. Pardon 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 pardon. Orası buraya. Buraya farklı bir şey yapacağım beyler. Buraya güzel bir kale yapacağım tekrardan. Buranın için güzel bir donatacağız. Ama şu an yapmam aşamasında. Yani şu surları çektim. Şuraya bir tane gözcü kulesi diktim ama buraya yapacağız. Bu kalenin içine daha bir şey yapmadık. Bunların hepsini üçüncü dönüş sezonunda yapacağız. Muhtemelen o sıralarda yayında olmasak bile e, farklı şekillerde yapacağız. Teleport atalım. Ee, bende gece görüşüm yok. Night, Night, Infinite. Evet, bende gece görüşü yokmuş. Ee, bizim bu ben dungeon'a geldim. <clears throat> Infekte mi? Infekte. Oğlum ben dungeon'a geldim. Benim dungeon'a gelmemem lazım. Dur.
Hah. Buraya yeni bir update de yapacağız abicim. Buraya çok güzel bir işlem olacak. <clears throat> Burayı sıfırdan böyle güzel bir hal haline getireceğiz. Ne yapacağız reis merak ettim. Buraya abicim güzel bir giriş çıkış da ayarlayacağız. Epitopu bayağı bir şey yapacağız ama buranın şimdi üstüne, burası çok büyük. Burası bayağı büyük. İnanılmaz derece büyük. Burada burayı yeşillendirecek. Yeşillendireceğiz ama burayı bu bölümde yapmayacağım. En azından bu yayında yapmayacağım. Buraya özel sabahlamalı bir yayın yaparsam çok fazla konuşmayacağım bir yayın olacak bu. Sadece yeşillendirmek için. Böyle üst kısmına çok önemsemeden bu şekilde, aynı bu şekilde yeşillendireceğim. Hani bunu Adal'dan gördüm. Yalan yok. <clears throat> Hani yalan yok. Ee, yayını izlememiştim. E, amına kodum. Abi beni bıraksan da ben bir insan mı artık acaba? Buradan manzara harika derken harika bir körlük yedik. Ben de fly, eyvah. Aa, yere düştük. <clears throat> Körlük ne kadar abicim? Eksi dört, güzel. Aç. Ağaçlandırma ve yeşillendirme projesi hayırlı olsun reis. <clears throat> Şimdi bak. Temizinden bunu, tamam mı, ben e, kendim bulmadım. Ha, bir Adal'dan gördüm. Yalan yok. Ama çok hoşuma gitti. Dedim ki bizim bunu yapmamız. Amına koyayım. Keşke kalkanımı alsaydım ya. Amına. Ya sizinle mi uğraşayım?
Tamam, en azından şu an bunlar yok. <clears throat> Yalan yok. Bunu Adal'dan gördüm ama çok hoşuma gitti. Bunu bin defa söyleyeceğim herhalde. Ama çok hoşuma gitti ve dedim ki biz bunu neden yapmıyoruz? Ama burası baya büyük hocam ya. Yani biz şuraya kadar yaptık ama burası baya bir büyük olacak. Hani ufak temel bir temel atacağız buraya. Daha sonrasında buraya atıyorum bir sabahlama yayını yaparsak. Herhangi bir gün fark etmeksizin. Buraya geleceğiz. Burayı yeşillendireceğiz. Buraya bir tane çim de alırız. Ee, böyle ipeksi dokunuş bir kürek yapar. İpeksi dokunuş kürekle buraya çimle, çimlerle doldururuz. Ya yine bir iki saat A F K bırakır. Ee, burası mis gibi olur. Sadece ufak bir temel atacağım. Ufak bir temel atacağım. Hayvan falan getireceğiz mi? Hayvan falan getireceğiz mi? Güzel soru. Nereye kadar yaparız? Envanterimdeki bütün topraklar bitince bırakırız. Tam dokuz tane biz kalmış zaten. Tamamdır. Bunların hepsini şuraya bir koyacağız. Ya bu şu demek, daha fazla toprak kazacağız demek. Buraya full toprak getireceğiz bu şekilde. Ama burası çok sağlam olacak yani ondan emin olabilirsiniz. Burası bayağı bir sağlam olacak. Güzel bir projemiz var bakalım, hadi bakalım. Ağaç maaş da yaparız biz buraya. İşsiz adamlarız biz. Bunu yaparız. En azından atıyorum bu e, seri bıraktığımızda geride bıraktığımız bir şey olacak. Bitince muazzam olacak gibi duruyor. Vallahi şu an için bak şu şekilde duruyor. Buralara biraz çimen de koyarız. Kendi kendine işlenir. Zaten burası var. E, zaten dünyaya gidebileceğimiz yer de hazır. Ufak ufak bazı temellerin başlangıcını açacağız biz burada. Haber lan küslü o. Lan bana. Eyvah. Eyvah. Ananı s- Kaçarım abi. Hiç, hiç affetmem, kaçarım. Yağmur da var. Ya dediğim gibi burada bayağı bir projemiz olacak. Efendime söyleyeyim, buraları biraz hayvanat bahçelerine yönlendireceğiz. Buradaki bazı şeyleri götüreceğiz. Buradaki elma ağaçlarını yıkacağız. Çok fazla altın elmamız olacak. Ee, vesaire vesaire. Buraya bayağı bir şey yapacağız ki zaten burada kalenin biraz yapısını görebiliyorsunuz ama buraya güzel bir kale de yapacağız. Ee, artık boss fight'larını çok önemseyeceğimizi düşünmüyorum. O yüzden buradaki bazı şeyleri kaldıracağız. Baskınları, kiraz ağaçlarını vesaire bunların hepsini kaldıracağız. Haritayı daha düzgün bir şekilde ve komple bir şekilde buraya birleştireceğiz. Elitralarla uçarak birleştireceğiz. Haritada açık kalmayacak. Bir düzen takıntım var, onu tam çözemedim. Ama dediğim gibi onu halledeceğiz. Şimdi gelelim boss fight'ına. Biraz bir daha cephane alayım. Şunu da alalım. İlk önce ben kılıçla girmeyi deneyeceğim. Yani ilk önce bir kılıçla gireceğiz. Sonrasında ee, artık şey yaparız. Şöyle ben deli gibi zaten yayın dışındayken yün topladım. Bazı birkaç yünlerden fazla bile kaldı. Bazıları duruyor. Bazıları hala e, istediğim seviyede değil. Bir tık artık inşa ve yapılanma aşamasına geçtik diyebilir miyiz? Yani e, geçeceğiz. Buradaki bazı şeyleri kullanmaya başlayacağız. Biz birçok şeyi yapıp kullanmıyoruz. Yani biz birçok şeyi yapıp kullanmıyoruz. Misal bak burada e, bir toplantı salonu yaptık. Burada bir mutfak yaptık. Burada bir toplantı salonu yaptık. Bunların hiçbirini kullanmadık. Hani nasıl kullanacaksın zaten tek başına oynuyorsun diyebilirsiniz ama farklı farklı kaleler yaparsak buralar en azından daha güzel olabilir. Burada bir iksir mahzeni yaptık çok güzel bir şekilde. Ee, ama bunların hiçbirini kullanmadık dediğim gibi. Vesaire vesaire. Yani bunların hepsini kullanacağımız noktaları da yavaş yavaş yapacağız. Burada e, portalların hepsini açtık. Burada yani bunlara bakmayın. Bu bakır açıkta kalmış bakır oluyor. Niye bilmiyorum. Bunların hiçbirine kale yapmadık. Bunların hepsini ufak bir kale yapacağız. Ee, buradaki fırınları, orada fırınları sitede zaten de. Yani bunları bayağı bir şekilde kullanacağız. Buradaki son bu buraya boss fight'ına gideceğiz ya. Bu boss fight'ını gerçekleştirdiğimizde bu boss fight elit almadım. Bu boss fight'ını gerçekleştirdiğimizde buraya da bir kale yapacağız. Ben bir tane de yanıma yedek bir elitre alayım. Ben yedek bir buraya bir kale yapacağız. Mermilerimizi dolduralım. Ne oluyor lan?
Buraya kaleler yapacağız dediğim gibi. Ee, efendime söyleyeyim. End'e gidip bir kale yapacağız. Yani çok fazla işimiz var. Şimdi ben galiba birkaç günü de yayında yaparız diye şey yapmıştım. Şimdi galiba bunlar o yünlerde. Bu kadar yünümüz oldu abi. Bunların hepsi biraz biraz kaldı. Yani içimize yetecek kadarını yaptık diyelim. Şimdi ben buraya bunların hepsi ölüm şeyleri ya. Heh. Hidra değil lan. Nereye uçacağız? Dönüş yazmışız oraya. Yukarılarda bir yerdeydi. Basacağım ha. Doğru mu gidiyorum peki? Kendimi bulamıyorum. Tamam, Kuasem tam karşımızdayım zaten. Güzel güzel. Vallahi son boss fight'ına gireceğiz hocam. Burası artık bizim için bitti diyebiliriz. Sadece burada hidraları geberteceğiz, öldüreceğiz. Onların işte ee, hidra'nın şeyleri iyi. Şeyleri güzel oluyor. E, yemekleri güzel oluyor. Bu nagalara artık çok fazla bir şey diyemem. Bunu bu naga ölmüş zaten. Ama onlardan bin tane falan da vurabiliriz. Çünkü onların çok kolay. Dediğim gibi bir sürü boss fight'ını yaptık. Bir sürü şey yaptık. Çok fazla vakit geçirdik. Çok fazla ee, burada zevk yaşadık ama neticede artık burası bizim için kullanıma kapalı bir alan haline gelecek. Buraya bir kale yapacağız. Buranın fatihi olacağız. Ee, burada çıkardığımız bossların hepsinin kafasını bir kez daha koparmak için bir kez daha alacağız ama bunların hepsini yayın dışında yapacağız. O da gittiğimiz dünyada olsun diye. Hani buradaki bossların hepsini bu dünya. Artık kazma ve kürekler sandıktan çıkacak. İnşaat çalışmaları başlayacak. Aynen öyle. Ama güzel bir yere yerleşim yapmamız lazım. Yani toprağının bol olması lazım. Böyle toprağının güzel olması lazım. Farklı, yani kendimize kale yapacağımız zaman bu şekil büyüklükte bir kale yapmamız lazım. Bu arada bu son boss için, yani bu e, bunu bulamayan arkadaşlar varsa, bu mod paketini oynayıp da bu hıyarasını bulamayan varsa bu şekilde bulacaksınız abiciğim. Yani burada böyle yeşil yeşil farklı farklı renklerde ağaçların olması lazım.
Bilginiz olsun şimdi. Elitra'yı bir çıkaralım şuradan. Bunları da buraya koyalım. Şimdi bu arkadaş kendi başına kaçabilen bir şey. Bunların hepsini şuna bir verelim. Size saldırıyor mu bu artık? Ben bunu böyle öldürüyoruz diye biliyorum ama. E, bunun canı nasıl yenileniyor? Kafasını verdi bana. Da. Bu muydu lan bunun olayı? Bunu öldürmeyecek miydik acaba? Bu arada bunun kolay bulumunu eğer modlu bir şekilde oynuyorsanız, yani bunu oyunu bu moda oynuyorsanız ee, ve de illa bunu bulmak için hani hilesiz oynama çabanız yoksa bu şekilde de bulabilirsiniz. Locate, Biome, e, modun ismini yazacaksınız. İşte The Forest şey yazacaksınız. Ondan sonra bir şey vardı burada, dur. Neydi lan bunun adı? Heh, Enchanted Forest diyor. Bu şekilde buna T P olabilirsiniz. Yani farklı şekillerde gidebilirsiniz. Atıyorum mesela şuraya gidelim. Şuradan daha uzak bir yere gidelim. Şu an burada izlemeyelim. Buraya teleport alalım. Ve bunu yazalım. Bizi misal buraya attı. Yani illa bulmak istiyorsanız ve hiç uğraşmak istemiyorum, vaktim de yok, bunu ne yapacağım diyorsanız bu şekilde bulabilirsiniz dostlar, bilginiz olsun. Yani bu şekilde buna yün getirip bulabilirsiniz bu şekil. Yani bu şekil buna yün getirip böyle habire tartaklayabilirsiniz bunu. Evet, son boss'u maalesef hiç istediğim gibi olmadı ya. Çok da Şey bir şey değil yani. Bu verdiği bloklar da benim için bir önem arz etmedi. Neyse, en azından ben sizi gene de bir boss fight'sız bırakmamak için burada bir hidra buldum. Bu hidraya gidelim. Hani bu da şu yüzden neticede bir boss fight dedik. Son boss fight dedik. En çok da bu boss'u sevdim ben. Bunun gıdası var diye. Aha. Merhabalar. Hadi bir <laughs> biraz vurmam lazım taktikle ama. Amına koyayım. Beni hiç buraya atabileceğini düşünmemiştim ben ya. O siktir moruk. Göte geldik. Yok, göte geldik. Dur bir saniye. Tersini aramakla hiç uğraşamayacağım. Ne haber aşko? Böyle alttan çıkarım üstten girerim kardeşim. Tamam. Amına koyayım. Açma lan ağzını götür. Tamam. Benzini de bitmiyor. Boyuna ateşiyorum bari. Hani buradaki e, bu boss fight'ların hepsini teker teker tekrardan gideceğiz. Çünkü bunların hepsini e, kullanmak amaçlı. Buradaki tekrardan bu kafaları kullanmak amaçlı. Hepsine gideceğiz ama şurada bir dönüş yeri yazmış değil mi? O teleport alalım buraya. Bu muydu lan bizim geldiğimiz yer? Evet, burasıydı.
Şimdi koskoca boss fight'larını, yani en azından şu Twining midir ne boktur, Twining Forest adlı boss fight'larının hepsini tamamlamanın verdiği bir gurur var. O da şu şekilde ölçülebilir. Şu şekilde gösterilebilir. Evet. Hepsinin ama hepsinin kafası burada. Da burada duruyor. Evet. Her güzel şeyin bir sonu var. Şimdi ben bu ağaçlardan birini kırdığım vakit elmalar düşer mi? Elmalar düşmedi. Ama bu şekilde tekrardan toplayabiliyoruz. Evet, bunların hepsini alacağız. Güzel. Müze gibi oldu. Daha müze olmadı hocam. Müzeleri biraz yapacağız. Şimdi bazı şeyleri de almaya başlasak fena olmaz. Ufak tefek artık yavaş yavaş inşaat çalışmalarına geçeceğimiz bölümler geliyor yakın. Misal artık bu gelişimizi buraya, pompalımızı buraya ve buradaki bütün cephanelikleri. Ne bu? Artık yavaştan envanterimizi boşaltmaya başlayabiliriz. Çünkü bunlardan daha fazla şey yapmayacağız. dokuz milimetre. Bu elli gayyaları tamam. Evet. Artık boss fight'larına girmemize gerek yok. Ha, asker üniforması çıkarıp inşaat forması giy, aynen. İnşaat üniformasını giyme vakti geldi diyebiliriz. Önce şu elmaları bir şuradan tazeleyelim. Şurada eksilerimiz vardı. Bu eksilerimizi hiç kullanmak nasip olmadı maalesef. O kadar yorulmadık doğal olarak. Bunları şöyle koyalım. Bunları buraya koyalım. Altın elmaları hemen e, altın elmaların olduğu noktaya koyalım. Panda sağlık iksirlerini buraya koyalım. Odunlar şu noktada buraya bir gelelim. Bunu ve bunu buraya koyacağız.
Fireball kalsın da. E, burada bir şey var. Evet, şuraya koyacağız. Burada bir şey Ender Pearl var. Onu buraya koyacağız. İlk önce şu ilerleyen bölümlerde Game Mode sıfırda yapmıştık biz ama yani gene Survival modunda yaptık ama bunun yenilenmesini e, Game Mode birde yaparım. Çünkü gerçekten bu benim iki yüz saatimi almıştı. Bunun altındaki raylı sistem ben yanlış yaptım. Bunun altındaki raylı sistem çok ama çok yanlış oldu. Buraya bir gideceğiz. Ben bunu bu şekilde planlamamıştım. Daha sonrasında oturup düşündüğümde evet dedim, bunu böyle yapsak daha mantıklı olurmuş. Game Mode birde yapacağız. E, World Edit komutlarını kullanarak. Vagon nerede şu an? Vagon yok. Yok, vagon var da sesi bir yerden geliyor. Nereden geliyor? Sesi bir yerden geliyor ama nereden geliyor tam anlamadım. Bak bunların hepsinde şu an şeker kamışları mevcut ama hiçbirini getirmiyor. Bunların hepsini sıfırdan yapacağız. Daha kolay olacak, sorun yok. Daha kolay olacak. En azından ben öyle temenni ediyorum diyelim. Bu neymiş? Tam bizim ev ofis yeri bu. Ne? Yine bu bizim üstümüzde kalsın. Bayağı iş var. Evet evet evet. Ba- bayağı bir işimiz var. Şimdi evin bazı yerlerini kapatacağız. Bazı yerlerini müze sergisi gibi yapacağız. O sebepten dolayı şimdilik buraları buraya koyalım. dokuz, otuz sekiz tane de şeyimiz olmuş. Güzel. Bunları buraya koyacağız. Burada sandıkların hepsini zaten düzenleyeceğiz tekrardan ama şu an buraları kalabilir. Şu an bu şekilde buraları kalabilir. Fireblood ve Fire Text var. Bu da buraya gelsin. Bu da buraya gelsin. Bu da buraya gelsin şimdilik. Evet, envanterde her şeyimiz hazır mı? Hazır gibi duruyor. Şimdi bu noktada kaydı durduracağız çünkü otuz dakika oldu. Bir sonraki bölüme geçeceğiz.